Evet. İşaret dili bütün toplumlar için aslında önemli. Herkes için önemli ama biz sağlık için ayrı bir önemi olduğunu düşünüyorum. Yani bilerek birinci elden bir şikayeti dinlemek bir doktor için, bir hemşire için bunun ne kadar önemli olduğunu ben bizzat yaşayarak biliyorum. Her 70 kişiden bir tanesi işitme engelli olduğunu düşünürsek ve bunlar bu toplumun bu şeyin içinde yaşadığını göz önüne alırsak bu dilin, bu işaret dilinin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyoruz.
Biz Samsun İşitme Engelliler Okulu olarak Samsun Gazi Devlet Hastanesi'nden gelen işaret dili eğitimi ile ilgili başvurudu. Anında değerlendirmek istedik. Burada gönüllü sağlık çalışanlarına 2 hafta süresince çok verimli bir eğitim verildi. Onlara bu duyarlılıklarından, hassasiyetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Toplumda işitme engelli vatandaşlarımızın sayısı oldukça fazla. Onlara anında ve doğru müdahale etmek adına bu yoğun mesaileri arasında bu eğitime zaman ayırdıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz bugün işaret dili eğitimimiz tamamlandı. Küçük bir tiyatral gösteriyle beraber de becerilerimizi 2 haftada bile olsa farkındalığımızı sizlere yansıtmaya çalıştık. Hepimiz bir anda sağır ve dilsiz olabiliriz. Konuşulanları duyamayabiliriz veya biz konuşamayabiliriz. En çok da belki bunun farkındalığı içerisine girmiş olduk. Kendi ailelerimize, yakınlarımıza bunu aksettirmiş olduk. Sağlıkta bu eğitimleri alan kişilerin artmasını ümit ediyorum. Çünkü gelen insanları anlayabilmek, onların agresyonunu azaltabilmek, bunlar çok önemli deneyimler olacaktır.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, simindir ancak. Çatma kurban olayım, olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır.
Acil bölümü nerede?
Ben güvenlik görevlisiyim. Ben size ilgileneceğim. Kayıt açtırmanız gerekiyor. Acil bu tarafta.
Ben işaret dilini yeni öğreniyorum. Adınız, soyadınız.
Benim adım, soyadım N E L I Z A R.
Sizin kaydınızı aldım.
Ateşinizi ve tansiyonunuzu kontrol edeceğim. Sakin olun. Ateşiniz 30 gitti. 37 buçuk.
Defa gittim.
Kan var mıydı?
Yok.
Tamam. Sizden kan tahlili alacağız. Bir ultrason yapacağız. Güvenlik arkadaşım yer.
Buraya 5 dakika bastır. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Uzanma. Karnını aç.
Geçmiş olsun.
Sana reçete yazacağım.
Tamam.
Serum takılacak. Sonra sen taburcu olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Çalışanları, personelimiz işte böyle eğitimler aldılar. Hocamı tekrar bir alkışlayalım lütfen. Bakın ne güzel, sessiz sessiz. Evet.